Kare matrislerin tanımlılık durumları örnek soru bir. Bu videomuzda kare matrislerin tanımlılık durumları konusuna ait bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen matrislerin pozitif, negatif, yarı pozitif, yarı negatif tanımlı veya belirsiz olup olmadığını belirleyiniz. A şıkkıyla başlayalım. Bir matrisin pozitif, negatif, yarı pozitif, yarı negatif tanımlı veya belirsiz olup olmadığını belirlemede konu anlatımında öz değer metodunu incelemiştik. Burada da o metot ile bu belirlemeyi gerçekleştireceğiz. A matrisinin öz değerlerini bularak başlıyoruz. Köşegenlerinden lambda çıkartıp determinantını alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Yapalım. Köşegenlerden lambda çıkartıyoruz. Eksi dört eksi lambda, eksi bir, eksi bir, eksi iki eksi lambda eşittir sıfır diyoruz. Bu ikisinin çarpımından bu ikisinin çarpımını çıkartarak determinantı buluyoruz. Eksi dört eksi lambda çarpı eksi iki eksi lambda eksi eksi bir ile eksi biri çarparsak artı bir verir. Eşittir sıfır. Çarpalım burayı. sekiz artı dört lambda artı iki lambda artı lambda kare eksi bir eşittir sıfır. Lambda kare artı altı lambda artı yedi eşittir sıfır geldi. Bu ifademiz çarpanlarına ayrılıyor mu? Hayır. Delta'ya girişeceğiz. Delta b kare eksi dört A C. B'miz bizim burada altı. otuz altı eksi dört A C. A'mız bir, C'miz yedi. dört çarpı yedi. Buradan otuz altıdan yirmi sekiz çıkartırsak sekiz olarak delta'yı buluruz. Lambda bir eksi b artı kök delta bölü iki a ile buluyoruz. Eksi b'miz eksi altı artı kök delta sekiz bölü iki a'mız lambda karenin katsayısı a'dır iki. Buradakine bakarsak bizim için öz değerlerin işaretleri önemli. Kök sekiz üçten küçük bir değer. iki küsuratı olan bir sayı. Eksi altı ile bunu toplasak negatif bir değer buluruz. ikiye bölünce de yine negatif çıkar. Lambda biri sıfırdan küçük bulduk. Lambda ikiye gelelim. Eksi b eksi kök delta bölü iki a. Eksi altı eksi kök sekiz bölü iki. Bu negatif, bu negatif toplayıp ikiye bölersek yine negatif çıkacak. İki öz değerimiz de negatif çıktı. Bu şunu gösteriyor. Bu A matrisi Negatif tanımlıdır. Negatif tanımlı olması bize neyi söyler? Bu A matrisi ile oluşturulan kuadratik form her x değeri için, x'in sıfırdan farklı olduğu her değer için negatif sonucunu verir. Bununla oluşturulan kuadratik formu hemen yazalım. İki değişkenli bir fonksiyon yazacağız. F x bir x iki diyelim. Bu x birimizin katsayısı. Eksi dört x birin katsayısı. Buradaki eksi bir, eksi bir ikisi x bir ile x ikinin çarpımının katsayısını veriyor, ikisinin toplamı. Eksi iki x bir x iki. Eksi iki x ikinin karesi. Köşegendekiler x birin karesi ve x ikinin karesinin katsayıları. Bu ikisi ise x bir ile x ikinin çarpımının katsayısını verecek, ikisinin toplamı. Bu şekildeki kuadratik formdan elde edilmiş bir matristir bu. Simetrik bir matris. Bunun negatif tanımlı olduğunu söylememiz, bu kuadratik formun x bir ile x iki ikisi de sıfır sıfır değil iken bu şart sağlanmadığı takdirde, yani bu durum dışındaki her x bir x iki için ikilisi için biz bu kuadratik formun f x bir x iki diyelim sonucunun sıfırdan küçük olduğunu anlıyoruz. Bir matris için negatif tanımlı dediğimizde onun oluşturduğu kuadratik form hakkında biz bir yorum yapıyoruz aslında. Gelelim B şıkkına. Aynı işleme geçiyoruz yine. Köşegenlerinden lambda çıkartıp determinantını alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Öz değerleri bulacağız. Yapalım. Eksi bir eksi lambda. Eksi dört, eksi dört, eksi iki eksi lambda eşittir sıfır dedik. Bu ikisinin çarpımından eksi bir eksi lambda çarpı eksi iki eksi lambda eksi bu ikisinin çarpımı on altı verir. Eşittir sıfır dedik. Çarpalım. iki artı lambda artı iki lambda artı lambda kare eksi on altı eşittir sıfır. Lambda kare artı üç lambda eksi on dört eşittir sıfır geldi. Yine çarpanlarına ayrılmıyor. yedi çarpı ikidir. üçü verdirtemiyoruz. Delta'ya girişeceğiz yine. B kare eksi dört A C dokuz eksi dört çarpı A bir C eksi on dört Bunun sonucunda dokuz artı, burası artı elli altı verir. altmış beş gelir. Lambda bir eksi b eksi üç artı kök altmış beş bölü iki a'dan iki. Kök altmış beş sekize yakın bir sayıdır. Eksi üç ile toplarsak pozitif bir sonuç çıkar. ikiye bölersek bu pozitif. Sıfırdan büyük bir değer geldi. Lambda ikiye geçelim. Eksi b eksi üç eksi kök lambda altmış beş bölü iki. Bu negatif, bu negatif. Sonuç sıfırdan küçük çıkar. Bizim lambdalarımızdan biri pozitif, biri negatif durum geldiği zaman bu B matrisi için biz diyoruz ki belirsizdir. B matrisi belirsiz. İngilizcesi indefinite. Negatif tanımlının da İngilizcesi negatif definite diye söyleniyor zaten. Şimdi burada belirsiz dediğimizde ne anlıyoruz? Bunun oluşturduğu kuadratik form fx bir x iki yazalım. Eksi x birin karesi. Bunların ikisinin toplamı x bir ile x ikinin çarpımının katsayısı olacak. Eksi sekiz x bir x iki. Eksi iki x ikinin karesi. Bu bazı x bir x iki değerleri için sıfırdan küçük olabilirken, yani fx bir x ikinin hem sıfırdan küçük olduğu x bir x iki değerleri var. x bir x ikinin hem de sıfırdan büyük olduğu girdiler mevcut. Biz bir matris için belirsiz dediğimizde onun oluşturduğu kuadratik formun sonuçlarının pozitif, negatif değerlerin hepsini alabilme ihtimalinin bulunduğunu söylüyoruz. Negatif tanımlı dediğimizde bu kuadratik formun sıfır sıfır haricinde verdiğimiz bütün değerler için sonucunun sıfırdan küçük olduğunu söylemiş oluyoruz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.